Arkadaşlar kitabımızın ismi Bilgi Sarmal Yayınlarından Problemler Soru Bankası olarak geçiyor. Birinci oturum T Y T kısmına yönelik bir kitap olarak karşımıza çıkmış. Soru avcıları güncellenmiş yeni baskı diyor. Bu senenin yeni kitabı diyebiliriz arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları e, orta ve ileri seviyedeki arkadaşlar için tavsiye edebileceğimiz güzel bir kaynak. Şimdi ilk kısımda problemlerin navigasyonu diye ayrı bir bölüm koymuş. Yani çoğu kitaptaki problemin rehberliği kısmını farklı bir tarzda görselleştirmiş. Güzel bir görsel açıkçası. Demiş ki bir problemin ifadesini dikkatlice okumalısın. Son önemli yerlerin altını çizmelisin. Burada bir bölüm koymuş, bakın altı çizili olarak göstermiş. Daha sonra problem ile gerçek hayatta karşılaşmışsın gibi düşünmelisin. Onu hissetmelisin diyor. Gerektiğinde problemin çözümünü kolaylaştıracak görseller, tablolar veya grafikler çizmelisin. Ardından problemi daha basit hale dönüştürmelisin gibi burada arkadaşlar bir güzel bir rehberlik yapmış. Sonra şu kısımda simülasyon günlüğü diyor. Yani kitabın son bölümünde çözülecek olan bir simülasyon testlerinde alt bilgileri aşağıda verilen tabloya yazmalısın demiş. Yani kaç doğrum var, kaç yanlışım var. Genelde bu bölümü sona koyarlardı ama bu kitapta baş kısma koymuş. Unutmamak veya işte daha faydalı olsun diye düşünmüş olabilirler. Şimdi kitap üç bölümden oluşuyor. Birinci bölüm arkadaşlar sıcak bölge. Sıcak bölge kısmında yani burada konunun uyarı niteliğindeki arkadaşlar özellikleri vurgulanıyor, belirtiliyor. Yani bize ışık, ışık tutacak e, sayfalar diyebiliriz. Burada bakın bir genel bir konu anlatımı var. Ardından burada çözümlü sorular var. Yine buradaki seçilen sorular ilk kısımda kolay sorulardan oluşuyor. İleriye doğru arkadaşlar sorunun seviyesi artıyor. Mesela şuradaki gördüğümüz soru çözümlü bir soru. Güzel ayarlanmış. Çıkma ihtimali olan iki tane soru var. Birisi bu, birisi bu. Yani çözümlü sorular en kolaylarından seçilmemiş arkadaşlar. Güzel ayarlanmış. Şimdi ikinci bölüm arkadaşlar oryantasyon testleri. Yani bilgileri yoklayarak güncelleten sorulardan oluşuyor bunlar. Yani bu testler ile konuyu alışmamızı sağlıyorlar. Bilgilerimizi yokluyoruz. Ee, ve bu bilgilerle arkadaşlar kendimizi güncellemiş oluyoruz. Öyle söyleyebiliriz. Bir nevi sıcak bölgedeki bilgileri kullanmış oluyoruz. Şöyle devam ediyorum. Bakın oryantasyon testi. Yine kolay sorular var. E, son kısmına tabii bir tık seviye yükselip daha değişik güzel sorular da içinde barındırmış oluyor. Yine ikinci kısmın sıcak bölgesi. Şöyle ileriye doğru arkadaşlar sayfaları çevirdiğimiz zaman görebiliriz. Dediğim gibi yeni nesil güzel çözümlü sorular karşımıza geliyor. Bakın buradaki şu soruların hepsi çözümlü sorular. Gayet güzel, değişik, çıkma ihtimali olan güzel, güncel sorular. Yine bu sayfadaki sorular çözümlü.
Bakın capcanlı güzel yeni nesil sorular hepsi çözümlü bunların. Şöyle ileriye doğru arkadaşlar devam ediyor. Oryantasyon testi yine. Şimdi üçüncü bölüm arkadaşlar e, simülasyon testlerinden oluşuyor. Şöyle ileriye doğru gidelim. Oryantasyon, oryantasyon demiş. Simülant, simülasyon testi. Evet. on dokuz tane oryantasyon testi var. Buradaki birinci test simülasyon testi. Şimdi bu testin özelliği de her senaryoya uygun problem deneyimi sağlıyor bize arkadaşlar. Yani sınavda çıkması muhtemel kurgulu yeni nesil sorulardan oluşan testler bunlar. Yani oryantasyon testlerinden, alışma testlerinden bir tık daha zor testler diyebiliriz. Ö S Y M tarzı, Ö S Y M'nin çok üstünde demeyeceğim arkadaşlar. Yani bazı sorular bizi zorlayabilir ama e, güzel Ö S Y M ayarında testler denilebilir. Yani tabi başlangıç seviyesinde veya problemden çok eksiği olarak arkadaşlar bu kitapta zorlanabilir. Altını birazcık daha doldurmak gerekebilir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman e, güzel soruları, içerikleri olan, çıkma ihtimali soruları barındıran güzel bir kitap diyebiliriz. Şimdi kitabın diğer bir artısı arkadaşlar hem P D F çözümü var hem video çözümü var. Çoğu kaynakta mesela sadece video çözümü olurken e, kimi öğrenciler P D F çözümünden daha kolay, hızlı erişim sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla Bilgi Sarmal Yayınları e, kitaplarını iki kulvarda da arkadaşlar P D F çözümü olarak da aktarıyorlar. Hatta bu sene güncel olarak e, P D F'in e-book halini, link halini ayarlamışlar. Bu da çok güzel bir şey. Telefonda veya bilgisayarda yer kaplamadan tıkladığınız zaman bir link üzerinden arkadaşlar çözümlerini, sayfa sayfa çözümlerini kolayca ulaşabiliyorsunuz. E, bu da çok güzel bir kolaylık olmuş diyebiliriz yani. Kitabın sayfa sayısına baktığımız zaman arkadaşlar şöyle yüz yetmiş dört sayfalık bir kitap. E, kalınlık olarak şu kalınlıkta, çok kalın değil. E, çözülebilir. Çözülünce bize mutlaka katkısı olacak bir problem kitabı diyebiliriz.